Koronavirüsü verilerine ilişkin tartışmalara bir yenisi daha eklendi. C H P Mersin Milletvekili Alpay Antmen, Covid on dokuz kaynaklı gerçek ölüm sayılarının saklanması için bazı illerde camilerden cenaze için sela okunmasının yasaklandığını öne sürdü. C H P Mersin Milletvekili Alpay Antmen, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tarafından yazılı olarak yanıtlanması istemiyle T B M M'ye verdiği soru önergesinde on iki Ekim iki bin yirmi tarihine kadar koronavirüsü nedeniyle sekiz bin sekiz yüz doksan beş vatandaşın hayatını kaybettiği bilgisinin eksik olduğunu belirterek Covid on dokuz ile ilgili verilen sayılara güvenilirlik her geçen gün azalmakta. Kamuoyunda gerçek rakamlardan çok daha yüksek olduğu uzman kişilerce konuşulmaktadır, dedi. Antmen, Covid on dokuz nedeniyle ölen bazı kişilerin ise ölüm raporlarına doğal ölüm veya bulaşıcı hastalık yazıldığının ortaya çıktığını da hatırlatarak şu ifadeleri kullandı. E-Devlet'ten belediyelerin vefat bilgileri kısmında ölüm nedeni kısmının çıkarılması da koronavirüs kaynaklı ölüm sayılarının çok daha yüksek olduğu iddialarını daha fazla güçlendirmektedir. Şimdi de koronavirüs nedeniyle ölümlerin ve vaka sayılarının yoğun olduğu illerde camilerden cenaze selası okunmasına yasak getirilmiştir. Böylece koronavirüs kaynaklı ölümlerin artışının vatandaştan saklanılması amaçlanmıştır. Gerçek ölüm sayısının saklanması çabası nedeniyle mi okunmamaya başladı? Koca'ya camilerde sela okunmasının yasaklandığını ya da okunmama kararı alınan il ve ilçeleri soran Antmen önergesinde şu sorulara yer verdi. bir Eylül iki bin yirmi tarihinden bu yana ölüm belgesi olmasına rağmen sela okunması için başvuruda bulunan kişi sayısı kaçtır? Bunların kaçı camilerden okunmuş, kaçı okunmamıştır? Koronavirüsle ilgili gerçek ölüm sayısının saklanması çabası nedeniyle mi camilerden cenaze selaları okunmamaya başlanmıştır? Sorularını yöneltti.